Yani Hüneyn kazasının olduğu yer. Tabii Hüneyn olduğu yer biraz bir 10 kilometre daha ileride. Yani burası Hüneyn kazasından savaşın sonunda ganimetlerin toplanıp ve burada dağıtıldığı yer. Biliyorsunuz hicretin 8. yılında, yani Mekke'nin fethinde 630 yılında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethedince buradaki Taif'teki Sakif ve işte Hevazin kabileleri diyorlar ki sıra bize geldi herhalde. Bundan sonra yapsa Hazreti Muhammed artık bizimle savaşacak diye. Ve bunlar kendileri bir savaş kararı alıyorlar Peygamber'e. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de tabii haliyle beraber ne yapacak? Ama bunlarda bir adet var. Yani savaşlarda biliyorsunuz daha önceden insanlar, erkekler işte savaşa katılanlar. Bunlar savaşa gelirken, bu Hevazin ve Sakif kabileleri gelirken bütün evlerinde ne varsa, yani çoluğunu, çocuğunu, karısını, kızını, malını, mülkünü, altınını, zineti ne varsa hepsi yani. Yani kimsenin geriye dönme şansı olmayacak yani. Herkes yani böyle bu savaşta yani benim gözüm işte kaçayım, oğlum geride kalmıştı, altınlarım geride kalmıştı değil. Ben buraya geliyor 20 bin kişiyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir tane bu savaşın başına komutanlık yapıyor. O da geliyor. 12 bin tane de Müslüman şeyi var. Ama bunların arasında 2 bin tanesi henüz daha Müslüman olmamış oluyor. Yani böyle ganimetlerden elde etmek için, ganimet almak için yani onlar da Peygamber 2000 tanesi böyle Peygamberimize böyle katılıyor. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelirken bunlar daha önceden bu Sakif ve Havazin kabileleri gelip Hüneyn'e yerleşen dağınık bir yer tabii. Şu anda buralar belki gece tam olduğu için göremiyorsunuz ama hep kayalık buralar. Tabii bu ileride daha fazla kayalık böyle. Ve oraya geliyorlar, daha önceden pusuya yatıyorlar. Müslüman gelince, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem İslam ordusuyla gelince bunlar birden tabii ok yağmuruna tutuyorlar Müslümanları. Ve o arada ne yapıyor? Müslümanlar hiç ummadık ya bir arada bir panik oluyor yani. Herkes kaçmaya başlıyor. Yani bazı rivayetlerde Peygamberimizin yanında 4 kişi diyorlar. Bazen de işte 9 kişi kalıyor. Hatta Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcası Abbas çıkıyor, diyor ki ey işte Akabe'de peygambere biat edenler, işte peygambere söz verenler, siz neredesiniz, nereye gidiyorsunuz filan. Ve Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de çıkıyor. Diyor ki ey insanlar nereye gidiyorsunuz? Ben Abdullah'ın oğlu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Allah'ın peygamberiyim, elçisiyim. Nereye gidiyorsunuz yani? Dağılmışlar, peygamberi bırakmıyor, herkes yani dağılıyor o telaşede. Ve ondan sonra peygamberimizin etrafında tekrar bir daha toplanmaya başlıyorlar. Ve tabi savaş burada sürerken yani aynı Uhud Savaşı gibi. Hani ilk anda Müslümanlar savaşı kazanıyorlar ama orada okçular yerini kaybedince nasıl savaş bir anda Müslümanların aleyhine dönüyorsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaralıysa, burada da ilk etapta tabi Müslümanlar sanki böyle savaşı kaybetmiş gibi olmalarına rağmen ama daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çağrısına uyarak Müslümanlar toplanıyorlar. Tabi burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin de duası ve onun yani her zaman olduğu gibi duasıyla beraber Müslümanlar burada Savaşı kazanıyorlar yani. Ve ondan sonra orada yapılan ganimetleri buraya getiriyorlar. 24 bin tane deve, 40 bin tane koyun ve işte o kadar esir ve o kadar akçe diyorlar. Hani o günkü parayla altın maltın zinet eşyası diyelim. Yani bunların hepsini buraya topluyorlar. Ve burada birkaç gün kalınca yani Peygamberimiz bekliyor. Acaba onlar gelirler, Müslüman olurlarsa ne yapacak? Onların mallarını verecek onlara yani. Gerisi geri Müslüman oldukları için. Bekliyor ama oradaki sahabiler dedim ya, sahabi demeyeyim de henüz daha yeni Müslüman olmuş olanlar da var işlerinde. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e başlıyorlar. Ya Resulallah ne bekliyoruz burada? Ganimetleri dağıt bakalım. O develeri görüyorlar, koyunları görüyorlar, altınları, zinet eşyalarını görüyorlar. Diyorlar da dağıt bunları artık yani hakkımızı alalım filan. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biraz ağır alıyor. Bunun için ağır alıyor yani. Ve o sırada tabii Peygamber onların içerisinden bu Hevazin kabilesine gelen, Taif'ten gelenlerin içerisinde bir tanesi diyor ben Hazreti Muhammed'i tanıyacağım diyor. Yani bana onu gösterin, görmüşüm diyor. Geliyor Peygamberimize diyor ki beni tanıdın mı? Peygamberimiz diyor ki tanıyamadım. Bakıyor ve şöyle kolunu kaldırıyor böyle. Koluna bakıyor. Peygamberimiz küçükken işte annesi Halime'nin yanında, o Şeyma ablası da tabii ondan büyük. Onun yanında olurken şey yapınca bir gün böyle burasını ısırmış bunun böyle. Diş izi var. Şöyle kolunu gösteriyor. Diyor ki hemen işte ablam diyor, hemen Şeyma ablam diyor tabii onu gösterince kucaklıyor işte. Orada ona hürmet ediyor işte saygıda bulunuyor, altın yapıyor. Ve ona da o oralardan veriyor. Seni gel Medine'ye götüreyim diyor. Benimle beraber gel işte gitme. Yok diyor ben bunlarla geri döneceğim diyor bu esirlerle. Ve daha sonra oradaki ganimetler dağıtıyorlar. Hatta o ganimetin Ebu Süfyan gibi ileri gelen henüz onlara yani işte deve istiyor al sana 100 tane. Şaşırıyorlar diyorlar ya ne biçim ya nasıl öyle bir deve verecek ganimet 100 tane. O gerçek Müslümanlar bakıyor ya bize hiçbir şey kalmadı. Ama onların tabi onlara daha çok Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kalplerini ısındırmak için biliyorsunuz yani zengin de olsa o tip insanlara yani müellefeti kulüp deniyor Kur'an-ı Kerim'de. Onlara zekat verilir yani biliyorsunuz. Ve o arada işte ganimetler dağıtıldıktan sonra Hevazin kabilesi geliyor. Tabi orada bir kısım Müslümanlar kendi aldıklarını gerisini onların mallarını veriyorlar. Esirleri veriyorlar. Ve ondan sonra işte savaşı kazandıktan sonra Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiramla burada beraber ihrama giriyorlar ve buradan gidiyorlar bir ümre yapıyorlar. İnşallah biz de Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayak bastığı yerde, o sahabelerin ayak bastığı yerde biz de bu mübarek bu gecenin bu vaktinde buraya geldik. İnşallah Yüce Rabbim bizim dualarımıza kabul, bir dua yapalım isterseniz. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel Alemin şu anda sen rızan için ümreye niyet ediyoruz. Ya Rabbi sen ümrelerimizi kabul eyle Ya Rabbi. Amin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cümlemiz hakkında şefaatçi eyle Ya Rabbi. Yarın mahşer gününde Ya Rabbi bizim aşkımızı, peygamber sevgimizi, Allah aşkımızı gösteren Şu bütün gözükenleri bizim hakkımıza şehadetlik eyle ya Rabbi, şahit eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizlerle beraber her gittiğiniz yere selam götürün diyen kardeşlerimiz vardı. İşte biz de Cirane'ye geldik. Bizimle o selam gönderen kardeşlerimizin selamlarını burada buralara söylüyoruz. İnşallah Yüce Rabbim onların da gelmelerini nasip eylesin. İmkanlar nasip eylesin. Çoluğumuza çocuğumuza da nasip eylesin. Bizlerin bu gelişlerini de son geliş eylemesin Yüce Rabbim. Yüce Rabbim belki buralara gönderirken her gittiğin her yerde belki hatimler, yasinler, tebarekeler gönderenler var. Yüce Rabbim o yapılan hatimleri, yasinleri, selatü selamları dergâh izzetinde kabul eylesin. Bütün okuyan kardeşlerimizin ve şu anda amin diyen bütün kardeşlerimizin geçmişlerinin ve geçmişlerimizin ruhlarını hediye edip vasıl eylesin ya Rabbi. Ve bizzat o kardeşlerimizin o dualarını bizzat kendilerinin burada yapmalarını da nasip eylesin inşallah. Ve yapacağımız ümrelerimizi mebrur eylesin. Saylarımızı meşgul eylesin. Amellerimizi salih saliha eylesin. Günahlarımızı mağfur eylesin. Dualarımızı Yüce Rabbim kabul eylesin inşallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel mürselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Burada niyet edelim, arabalardan edelim.
Niye?
Burada mı yapalım? Evet, isterseniz burada buyurun hocam. Bir toplu niyet yapalım. Yine otobüslerde de yaparız.
Evet, toplu olarak evet.
Yine otobüslerde de gözden kaçar yaparız.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme inni yuridu bunu Allahümme inni yuridul umrete feyessirha li ve tekabbelha minni.
Allahümme inni uridu Allahümme uridul umrete feyessirha li ve tekabbelha minni.
Allah'ım senin rızan için umre yapmak istiyorum.
Allah'ım senin rızan için ümre yapmak istiyorum.
Onu bana kolay kıl ve benden kabul buyur.
Onu bana kolay kıl ve benden kabul buyur.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk.
Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek, lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, innel hamde ve nimete leke vel mülk, la şerike lek. Evet, yarın bu lebbeykleriniz, bu sesleriniz inşallah duyan her yer, öyle diyor Peygamberimiz çünkü. Lebbeyki söylerken ne kadar çok söylerseniz ezan nasılsa o duyduğu yerler hakkınıza şehadetlik edecek.
Amin.
İnşallah bizimkinde şu dağlar duymuştur bizi.
Amin.
İnanıyoruz yani.
İnşallah.
İnşallah öyle olsun. Evet, arabalarımıza doğru gidelim. Yani arabalara numara koymadık ama bizimkine numara. Herkes bilir yani. Hocamlar herkes yerlerini biliyor nasıl olsun.
Getirmedim dedim buradan aldım. Ama istersen Var var, bende var.
Evet.
Eyvallah, sağ olasın.
Öteki de toprak ama öbür yazıyor sanki orada. İlerideki.
Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk. Lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Oraya geliyor.
İnnel hamde vel nimete leke vel mülk la şerike lek. O. O.
Bu başka öbür grubu. Öbür grup.
Beraber gidelim hocam. Gel.
Kim? Spor yok orada.
Medine'den geldiğimde kaza yapalım dedim.
Öyle mi? Demek ki aynı otobüs denk gelmiş o zaman.
Aynı otobüs ya.
Evet.